Ben seni son 15 dakika kala göreceğim de şu an geldiler bana geldiler.
Ben boşuna söylemiyorum.
Çok kötüyüm, çok kötüyüm. Ben bir KJFC kızıyım. KJFC kızıyım.
Tamam. Evet arkadaşlar. Hepinizi yorumlara bekliyoruz. Eda Sakız son kere dinle. Gidip hep beraber orada bekleyelim. Biz de hatta buradan bir yandan sizlerle konuşalım.
Şu an bakın buradan sizle konuşuyoruz. Kürşat şu an konuşuyor sizinle.
Merhabalar arkadaşlar.
Ben Kürşat şu an.
Kürşat şu an.
Hepinizi şu an buraya bekliyorum arkadaşlar. Bir saniye şunu kaldırayım. Hepinizi bekliyoruz. Gördüğünüz üzere şu anda 1166 kişi olduk. Buradan sizlerle sohbet ediyoruz.
Tamam, çevir şunu bir.
Çevireyim.
Allah kahretmesin seni.
Arkadaşlar gerçek.